Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde 52 kilo 500 gram patlayıcı ile yakalanan polis memuru ile ilgili açıklamada bulundu. Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü'nce İstanbul'da görev yapan polis memurunun aracında 52 kilo 500 gram patlayıcı madde ele geçirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, TVNet ekranlarında yayınlanan Net Bakış özel programında operasyona ve yakalanan polis memuruna ilişkin bilinmeyen detayları aktardı. Patlayıcıların aktarımının Kuzey Irak'tan yapıldığını ifade eden Bakan Soylu, herhalde Şemdinli civarında arabayı bırakıyorlar. Polis memuru arabayı alıyor, dedi. Polis memurunun 2019 yılında adi suçtan ihraç edildiğini belirten Bakan Soylu, daha sonra mahkeme kararıyla geri dönüyor. Sonra başka bir yere vermişiz, oradan da İstanbul'da bir yere geçmiş. Hedefi İstanbul'du, ifadelerini kullandı. Polisin ifadesinde külçe altın getirdiğini söylediğini belirten Bakan Soylu, biz buna inanmıyoruz. Çok sıkıntılı bir tip bu. Kablo hırsızlığı yapmış. Bu tür ucuzlukları çok. Buralarda görev yaptığı için buna hülle yapmışlar ve ele geçirmişler, diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.